Türkiye'nin son yıllarda yıldızı en fazla parlayan belediyelerinden olan Bekirpaşa Belediyesi, yıllarca biriken sorunlara getirdiği akılcı ve hızlı çözümlerle kısa zamanda diğer yerel yönetimlere örnek teşkil ediyor.
Bekirpaşa İzmit'in doğu kesimi. Doğu İzmit. Biz 3. dönem buranın belediye başkanıyız. İlk kurulduğunda özellikle o dönem içerisinde İzmit Büyükşehir olması çalışmaları yapıldığında mecburen İzmit Büyükşehir olması için ikiye bölünmesi gerekiyordu ve İzmit ortadan ikiye bölündü. Bir tarafı Bekirpaşa denildi, diğer tarafına da Saraybahçe denildi. Üçüncü dönem bir belediye yönetimleriyle kucaklaşan bir bölge. Şu anda yoğun nüfus alan, hızla da gelişen ve aynı zamanda değişen bir bölge. Nüfusu resmi kayıtlarda 127 bin ama şu anda bile 135 bini bulmuş. Çok hızla ilerleyen bir bölgenin belediye başkanıyız.
İnsan figürünün yaşam içindeki döngüsünde insana hak ettiği değeri veren belediyecilik anlayışıyla çağın ötesine geçen Bekirpaşa Belediyesi, bu başarılı hizmetlerine daha önce 6 farklı yerde hizmet veren ve bu yüzden sıkıntılara sebep olan belediyeyi yeni hizmet binasında tek bir çatı altında bir araya getirerek başladı. 4 katlı ve 5500 metrekare kapalı alan üzerine kurulu bina, sanat galerisinden konferans salonuna, meclis salonundan çok amaçlı kullanım salonuna kadar tamamen çağdaş ve örnek mimari anlayışla inşa edildi.